Gıda dosyamızın bugünkü bölümünde çikolata mercek altında. Her zaman sağlıklı bir seçenek olmasa da çocukların en sevdiği atıştırmalıklar arasında. Genellikle mutluluk hormonu yani seratonin salgılattığını düşünüyoruz. En azından yaygın kanı bu yönde. Ancak çikolatanın içerisinde bazı katkı maddeleri varsa durum değişebiliyor. Bayat olması da tehlikelerden biri elbette. Peki acaba çikolata tercih ederken neye dikkat edeceğiz? Hangi katkı maddeleri riskli ve olası hileleri anlayabilir miyiz? İşte yanıtlar.
Taklit ve tahşiş çok açık bir gıda.
Bazılarını yiyince karnım ağrıyor, bazılarını yiyince şekerim çıkıyor.
Mutluluk hormonu vermesi gerekirken elimizdekileri alıyor. Hileli ve bayat çikolata farkında olmadan sağlığımızdan ediyor.
Kötü yağlar kullanıyorlar. İçerisinde belli karışım maddeleri kullanıyorlar. İşte kimyasal etkenler, kimyasal boyalar gibi şeyler de kullanıyorlar.
Çikolata yerken tadında veya daha sonra yedikten sonra bir tuhaflık hissettim.
Fazla şeker ve tatlandırılmış madde hissediyorum. Ondan dolayı çikolatanın tam tadını alamıyorum.
Bir ekşili falan tat geliyor arada. Normal çikolata hiç benzemiyor mesela.
Belli güçleri işte cinsel performansı arttırıcı gibi e, isimlerle satıyorlar. Bu mümkün değil. Yani bu bahsettikleri algıyı yapabilmek için de kimyasal madde, aslında ilaç veriyorlar.
Değişik denemeyi seviyorum ya, öyle bir tanesine takılı kalmak değil de.
Belirli markaları kullanıyoruz biz genelde. Değişik markalar almıyoruz.
Peki hilesiz ve taze çikolatayı nasıl anlayacağız? Öncelikle çikolatayı aldıktan sonra kenarlarında beyazlık olup olmadığına bakacağız. Bu beyazlık bayat olduğu anlamına geliyor ve dış görünüşü pürüzsüz olması gerekiyor. Ardından yediğinizde acı ve ekşi bir tat geliyorsa o çikolata bayattır.
Üzerinde hafif hafif beyaz pulcuklar olduğunda ne anlarız? Ya evet, bu çikolata biraz fazla beklemiş rafta. Acımsı ya da böyle ağza çok vuran bir yağ tadı varsa bir acaba deyip.
Nasıl tadı?
Gayet güzel.
Şu anda gelmeye başladı tadı. Şeker gibi. Fazla şeker. Ben çok şekerden hoşlanan biri değilim.
Çok fazla şekerli değil.
Normal mi geldi?
Yani çikolata dediğim biraz daha böyle şekerli gibi olur.
Peki ya çikolatada olması gereken ne?
Pürüzsüz bir yapısı var. Daha böyle bir parlak duruyor. Bakın çikolata parlıyor. Gerçekten olması gereken çikolata pürüzsüz olur ve parlak durur. Bu sesi çıkartır bakın. Gördünüz mü?
Çıtırtıyı.
Aynen. Bir tane çikolatada bu bir tık daha fazla olur. Çünkü onun kakao oranı daha fazla.
Bayat ve farklı katkıların bulunduğu çikolataları yediğinizde karın ağrısıyla karşı karşıya kalabilirsiniz.
Bayat bir çikolatayı yediğimizde de işte vücutta sivilcelenmeler gibi durumlarla söz konusu olabiliyor ya da karın ağrısı çekebiliyoruz.